Akçakale ilçesinde jandarma ekiplerince düzenlenen operasyonda piyasa değeri otuz milyon T L olan gümrük kaçağı gözlük ele geçirildi.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçuna yönelik çalışma başlattı. Çalışmalar kapsamında Akçakale ilçesinde yasa dışı yollarla temin ettikleri gümrük kaçağı ürünleri piyasaya sürmeye çalışan üç kişiyi tespit etti. Tespitler sonucunda şahısların kaldığı adreslere operasyon düzenlendi. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Akçakale İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerinin koordineli çalışmasıyla gerçekleştirilen operasyonda piyasa değeri toplamda otuz dört milyon lirayı aşan kaçak ürünler ele geçirildi. Operasyonlarda üç şüpheli şahıs da jandarma ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonda altmış beş bin beş yüz adet güneş gözlüğü, üç bin üç yüz elli adet İngiliz anahtarı, iki yüz doksan adet zincirli filtre sökme aparatı, yirmi adet alyan takımı, iki yüz otuz adet ayarlanabilir pense ele geçirildi. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada, suç örgütlerine ve kaçakçılıkla mücadeleye yönelik operasyonların kararlılıkla sürdürüleceği vurgulandı.